Öyle bağlanmıştım, öyle sevmiştim. Senin adaletin bu muydu zalim? Gençliğime değil sana yanmıştım. Senin adaletin bu muydu zalim? Bu muydu zalim? Yıkıp gitmek miydi? Yakıp gitmek miydi? Ardına bakmadan çekip gitmek miydi? Yıkıp gitmek miydi? Yakıp gitmek miydi? Ardına bakmadan çekip gitmek miydi? Kuru yaprak gibi savrulacağım, susuz toprak gibi kavrulacağım. Aklıma gelmezdi ayrılacağım. Senin adaletin bu muydu zalim? Senin adaletin bu muydu zalim? Yakıp gitmek miydi? Yıkıp gitmek miydi? Ardına bakmadan çekip gitmek miydi?
Yakıp gitmek miydi? Yıkıp gitmek miydi? Ardına bakmadan çekip gitmek miydi? Yıkıp gitmek miydi? Ardına bakmadan çekip gitmek miydi?
Sağ olun, sağ olun dostlar. Elinize sağlık. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet sevgili dostlar, bir programın daha sonuna geldik. Vedalarımızı yapıp ellikle oynayarak, güle oynaya programımızı kapatacağız inşallah. Evet, önce misafirden başlayalım. Sevgili Cemal'im, bugün bizi kırmadın, buraya kadar geldin, o güzel türkülerini bir kez daha bizlerle paylaştın. Öncelikle senden son duygu düşüncelerini alalım.
Allah Mustafa'm, ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Ferhat abiye sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. İnşallah uzun soluklu olur. Tüm Şenyurt köylüleri de inşallah desteklerler ki destekliyorlar sevgili başkanımızla aramızda. Güzel bir programdı. Sevgili Hasan Çakmak'ın çekimiyle, Mustafa Yılmaz'ın sunumuyla bizler de elimizden geldiği kadar türkü söylemeye çalıştık. Gelen herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Saygılar.
Evet, teşekkür ediyoruz. Evet, Ferhat abi.
Öncelikle kardeşime teşekkür ediyorum. Bizi kırmadı, buraya kadar geldi. Ayaklarına sağlık. Bizi onur etti. Ayaklarına sağlık diyorum. Sağ olsun, var olsun. Ekranı başında bizi izleyen dostlarımız, buradaki dostlarımıza sevgi, saygı, selamlarımı gönderiyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün de bizim kahremizi çektiler. Teşekkür ediyorum. Saygı, sevgi, selamlarımı yolluyorum. Sağ olun, ayağınıza sağlık. Teşekkür ediyorum. Bu arada Mustafa kardeşimiz bu 6 programdır bizim kahrimizi çekti. Onu da sevgiyle huzurlarınızda selamlıyorum. Hasan kardeşimiz, kardeşimin ismini bilmiyorum ama konuşmakta biraz acizim ama sizlere de teşekkür ediyorum. Hasan Çakmak kardeşim, sazcı arkadaşlarıma, saz arkadaşlarıma, ekiplerime, bütün ekiplerime saygı, sevgi, huzurlarınızda selamlarımı bildiriyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Evet, teşekkür ediyoruz. Biz de yayında yapımda emeğe geçen bütün dostlarımıza, başta Ömer Ağıralan, Cingöz İnşaat ve İlyas Çevik, Çevik Alüminyum Dış Cephe Sistemleri olmak üzere Aydoğan Emlak'a, Şenyurt Market'e, Neskar Jip'e, Yıldırım Nakliyet'e, Çobanoğulları Mekaniğe ve Fatih Restorant'a, Avif Prodüksiyon Hasan Çakmak abimize ve değerli üstadlarımız, saz ekibimize çok çok teşekkür ediyoruz. Efendim bugün de bizi burada yalnız bırakmadığınız için siz değerli dostlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Sevgili başkanım, bir kez daha sizi saygıyla selamlıyoruz. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Mustafa'cığım, buradan sözünü kestim de hiç selam göndermedik. Buradan Vizyon TV ailesine, Esra Hanım'a, bütün çalışanlarına buradan sevgi selamlarımızı gönderiyoruz. Bizim orada şeylerimizi döndürüyorlar biliyorsun. Onu da buradan almış olalım orayı da.
Ben onu ev sahibi oldukları için ben bir şey demedim. Ev sahibine ne selamı gönderir?
Tamam.
Onlar zaten ev sahibi.
Yine de biz selamımızı gönderdik.
Gönderelim mi diyorsun? Vizyon TV ailesi ve Vizyon TV izleyenlere burada selamlar gönderiyoruz. Efendim programın daha sonuna geldik. Buradan bizleri izleyen Sivas'tan, yurt dışından, yurt içinden, İstanbul'dan nereden olursa olsun bizleri izleyen bütün dostlarımıza kucak dolusu selamlar gönderiyoruz. Ellikle diyoruz. Ellikle programımızı kapatıyoruz. Hep birlikte.
Son bu Şenyurt'uma buradan kendi köyüm Şenyurt'uma küçüğünden büyüğüne kadar küçüklerin gözlerinden büyüklerin ellerinden öperim. Buradan sevgi selamlarımı gönderiyorum. Bize selam yok mu diyenlere kucak dolusu sevgi selamlar.
Evet. Şenyurt'a selamlar gönderiyoruz. Artı 8 Haziran'da Sütlüce sahilde Sivaslılar buluşuyor. Oraya da bütün dostlarımızı davet ediyoruz bir kez daha. Buradan da İstanbul Sivas Dernekleri Federasyonu Yönetim Kurulu'na selamlarımızı gönderelim. Ver elliği, oynaya oynaya gidelim.
Haydi bakalım Şenyurt. Oy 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 oy, şu Sivas'ın üstünden güller açıyor güller. Oy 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 oy, alır seni kaçarım, varsın çatlasın eller. Alır seni kaçarım, varsın çatlasın eller. Oy ellikten ellikten, su gelmez ellikten. Sarar mısın solmuşsun, belli ki biz ellikten. Hey!